Merhaba çılgın makasçılar. Müşterimin böyle severek giydiği güzel bir siyah eteği varmış. Kalıbını çok beğeniyor ve bunun aynısından tekrar istiyor. Biz de gri bir kumaşla tekrar deneme yapacağız bunun aynısından. Dikmeye çalışıp müşterimizi memnun etmek istiyoruz. Şu iki dikişi yan yana getirelim bir. Bu eteği kalıp gibi kullanmak istiyoruz çünkü. Bak bir yana. Eteğimizi kalıp haline getirdik. Şimdi kumaşımızın katını şuradan dikiş payını vererek katlayalım. Şurası fermuar açığı, arka dikişimiz olacak. Aynen bunu kalıp gibi kullanacağız. Şöyle bir parmak dikiş payı veriyoruz. Etekte ön parçada şöyle bir oyuntu yapılır. Arka kısmı yapılmaz. Arka kısmı dik kalır. Ön kısımda şöyle bir oyuntu gerçekleştirilir. Evet, şimdi eteğimizin kesimini bu şekilde hallettik. Şimdi dikime geçelim. Evet, şimdi eteğimizin fermuar çalışmasını yapalım. Fermuarın boyunu şöyle ölçelim. Ee, şöyle bir parmak yukarıdan dikişi girelim.
Şimdi fermuar çalışmamıza geçelim. Bir kısmını şöyle ince kıvıralım bir tarafını. Şimdi buradan böyle bir ayarlama yapalım. Şurada bir iki git gel yapalım sağlam olsun diye. Dönelim. Evet. Fermuar çalışmamız oldu. Tamam. Çekelim şimdi. Evet. Arka parçamızın oval aynı şekilde overlock'unu yapıp overlocklarımız bitti. Şimdi eteğin iki ucunu alttan birleştirdik ve yan dikişleri yapmaya başlıyoruz. Şöyle de biraz çektirmek istiyorum ben yan dikişler büzülmesin diye. Daha muntazam duruyor dikişler. Geçtik. İpliklerimizi şöyle bir keselim. Sonra overlock ipleri açılmasın diye hafif bir çakmakla yakalım. Sıkılayalım önce dikişi.
Evet, ütümüze gelelim şimdi. Şimdi şöyle yan dikişlerimizi ütüleyelim. Buna göre astar kestik ve astarımızı monte edeceğiz. Aynı işlemi yaptığımız astarımızı monte edeceğiz. Şuradan fermuar açıklığı bırakıyoruz. Şöyle bir karış mesafe. Astarımıza şuradan içeriye bir dikiş yapalım. Açık kalacak kısmı. Şöyle. Şimdi astarımızı yerleştirelim. Bu pratik bir astar yerleştirme. Eteğin Şöyle düzü bu tarafta, tersi burası. Şuradan şöyle dikince çevirdiğimizde astar içeride kalacak ve biz buradan bir spor dikişi geçeceğiz. Şimdi bunu gerçekleştiriyoruz. Ee, astar e, askı için şey ayarlayalım. Şöyle kurdela keselim. Şu şekilde eteğimizi askıya kullanmak için tam bu yan dikişin oraya koyalım ve dikişimizi dikelim. Evet, diğer yan dikişe geldik. Yine askımızı koyalım oraya. Tam yan dikişin altına. Şu dikiş tam böyle buraya denk gelecek şekilde. Astarda fazlalık kalınca hemen şöyle alta bir pile yapalım. Fazlalığı şöyle bir pile pens havası verdirelim oradan. Evet. Şimdi çeviriyoruz. Şöyle yan dikişte böyle askılarımız kaldı. Şimdi şöyle yatırıyoruz. Şu şekilde astarı geriye kıvırıp Görünmeyecek şekilde, astar içeride kalacak şekilde üzerinden bir spor dikiş geçiyoruz. Şöyle şu muntazamlıkta dikmeye çalışıyoruz. Şimdi şu lişeti tekrar bu tarafa yatırıyoruz. Bu geriye içeri doğru yatırıp üzerinden sıkılıyoruz. Hatta bir iki kere gidip geliyoruz ki çıkmasın yerinden, çabuk sökülmesin diye. Yine askımızı, lişetimizi içeriye koyduk. Şöyle birkaç kere git gel yapıyoruz sökülmesin diye. Evet. Eteğimizin astarı, lişeti gerçekleşti. Görünüm şu.